Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Nutku'ndan bir parça sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. 26 Kasım 1919 tarihinde Hereke merkezinden de şu telgrafı aldım. Millet namına istirham ediyorum. Bugünlerde Binbaşı Necati Bey'in sui istimalleri Kuvayi Milliye'yi lekelemektedir. Hemen tahkikat icrasına emir buyurulmasını rica ederim. İmza Gebze Kazası Milis Kumandanı Yahya. İzmit'teki fırka kumandanından aldığım yanıt aynen şudur. İzmit, 29 Kasım 1919. Sivas'ta 3. Kolordu Kumandanlığı'na. Heyeti Temsiliye Riyasetine. Şimdiye kadar vaki tahkikatıma göre Yahya Kaptan'ın adam öldürme, nahiye müdürünü darp gibi fiilde bulunmadığı ve binbaşı Necati Bey denilen zatın kendi kişisel menfaatlerini temin için Yahya Kaptan'ın ortadan vücudunu kaldırmak gayesini takip ettiği ve bu konuda zat-ı alinize telgrafla başvuruda bulundukları zaman Yahya'yı da aldatıp yanlarına getirterek katletmek tertibatında oldukları halde Yahya'nın işi sezerek kendisini kurtarmış olduğu anlaşılmıştır. Keyfiyeti icabı gibi derinleştiriyorum. Neticeyi arz ederim. Birinci Fırka Kumandanı Rüştü. Fırka Kumandanı Rüştü Bey'in birkaç gün sonra verdiği tamamlayıcı bilgi ise şuydu. İzmit, 5 Kasım 1919. Sivas'ta 3. Kolordu Kumandanlığı'na. Heyeti Temsiliyeye. Binbaşı Necati Bey, Maltepe Endaht Mektebi'nde muvazzaf memur olduğu halde Müdafaa Hukuk Cemiyeti Reisi sıfatını takınarak Kuvayi Milliye adına başına topladığı Arnavut Küçük Aslan çetesiyle ortalığı soydurmakta olduğu ve Gebze Jandarma Yüzbaşısı Nail Efendi'nin de bununla ortak olduğuna bende şüphe kalmamıştır. Son zamanda hükümetin başına gaile çıkaran Darıca Rum bekçilerinin katli ve İstilyanos isminde bir zenginin dağa kaldırılarak para talebi gibi hususların adı geçen çete marifetiyle yaptırılması ve böyle adi işlere yanaşmayan Yahya Kaptan'a keyfiyetin isnadı ile gerek oraya ve gerek hükümete adı geçen hakkında yalan ihbarlarda bulunulması Herhalde bunların milli teşkilat perdesi altında halkın, hükümetin başına mesele çıkararak keselerini doldurmaktan başka bir maksat beslemediklerine ve belki de siyasi daha başka maksat takip ettiklerine hükmediliyor. Şimdiye kadar pek namuslu hareket etmiş ve etmekte bulunan Yahya Kaptan'ın bu gibi işlere iştirak etmemesi ve yukarıda adı geçen çetenin kendi bölgesinde edepsizlik yapmasına meydan vermemesi nedeniyle adı geçenin mevcudiyetini resmen veya gayri resmi olarak ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Dün Yahya Kaptan nezdime gelerek hayatının tehlikede olduğunu ve dolayısıyla adamlarının silahlarını ve mühimmatını bana getirip teslim ederek kendisinin de buradan kaybolacağını bana resmen söyledi. Kendisine gerekli nasihatler vererek ve daha hizmet edecek mühim zamanlar olduğunu söyleyerek mahalline iade ettim. Her şeyi iyi bilmesi lazım gelen Gebze Kaza Kaymakamından resmen izah talep etmem üzerine aldığım yanıtta tamamen yukarıda arz ettiğim şekilde, yani Necati ve Nail efendilerin aleyhinde, Yahya Kaptan'ın lehindedir. Necati Efendi'nin İstanbul'da nere ile haberleştiğini bilemiyor isem de bir yerden ara sıra para aldığı söyleniyor. Bunların varlığı ve cana kastettikleri dolayısıyla Yahya Kaptan bu havalide durmak istemiyor. Dolayısıyla zaten muvazzaf bir subay olan Necati Efendi'nin başka bir mahalle ve Nail Efendi'nin de keza diğer bir yere kaldırılması elzem olduğuna hükmediyorum. Oraları İstanbul'la haberleşmekte olduklarından tabi bendenizce bir şey yapılamamaktadır. Oraca icabının icrası arz olunur. İmza 1. Fırka Kumandanı Rüştü. Rüştü Bey'in verdiği bilgiden ayrıntılı olarak bahsederek 8 Aralık 1919 tarihinde Harbiye Nazırı Cemal Paşa'ya yazdım. Aynı tarihte durum ve Cemal Paşa'ya olan başvuru izah edilerek meselenin takibi İstanbul'daki teşkilatımız reislerine de bildirildi.
19 gün sonra, yani 27 Aralık 1919 tarihli ve şifre dahilinde Vasıf ve haricinde Miralay Şevket Bey'in imzası bulunan uzun bir telgrafta şu bilgi veriliyordu. Asayişsizliğin başlıca nedenleri Yahya Kaptan'la arkadaşı Kara Aslan ve Alemdağ'ında dolaşan Sadık çeteleridir. Yahya Kaptan'ın bir takım şımarıklıklarından bahsettikten sonra bizi artık bu bozguncuyu zarar veremeyecek bir hale getirmeye teşebbüs ettirmişti. Öteden beri araları iyi olmayan Küçük Aslan çetesine yöneliş olması kendisini muhtelif vasıtalarla kabahatlerini gizlemeye sevk etmiştir. Yüzbaşı Nail Yahya'nın aleyhindedir. Necati Bey'e gelince, düşük hükümet zamanında Kartal kazasınca reis seçilerek Kuvayi Milliye adına merkezle alakasını kesmiş. Milli teşkilatı esaslandırmış. Yeniköy Rumlarının etrafa sarkıntılıkları üzerine Küçük Aslan çetesini dolaştırmaya başlamış. Tarafınızdan para dahi verilmiştir. Yahya Kaptan her şeyi sonuçsuz bırakmak manevrasına müracaat etmektedir. Binbaşı Necati biraz idaresiz ise de cezaya müstahak değildir. Gebze kaymakamının bir an önce kaldırılarak Rum ve Ermeni entrikalarına son verdirilmesi. Efendiler, bu bilgiler arasında benim vakıf olmadığım noktalar vardı. Mesela ben Küçük Aslan çetesinden ve ona yöneliş olmasından haberdar değildim. Bu çeteye Necati Bey vasıtasıyla para verdiğimi asla hatırlayamıyordum. Yahya Kaptan'ın verdiğimiz talimat gereğince düşman çetelerini bertaraf etmeye ve hiç olmazsa onların Hristiyan ahaliye tecavüz ederek düşman maksadını temine yönelik her girişimlerini sonuçsuz bırakmaya çalıştığını pekala biliyorduk. Gebze Kaymakamı'nın mahiyeti şimdi ekleyeceğim belgelerle takdir olunabilecektir zannındayım. 4 Ocak 1920 tarihinde Fırka Kumandanı Rüştü Bey'e Vasıf Bey'in verdiği bilgiyi olduğu gibi özetleyerek Bu bilgilerden kendi tarafından verilen bilgilerle tezat teşkil ettiğini ve dolayısıyla bir kere daha emniyet ve itimat edilir zevat vasıtasıyla keyfiyetin tahkik ve tetkik ettirilmesini ve kanaatleriyle beraber açık olarak bildirilmesini rica ettim. Efendiler, bu meselede hakikatin aydınlanmasına yardımcı olan belgelerden bilgi sahibi olmanızı arzu ettiğim için Rüştü Bey'in yanıtını aynen arz etmeme izin veriniz. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşça kalın.